Bir zamanlar uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla kaplı bir orman vardı. Bu ormanın adı Gizemli Orman'dı çünkü her köşesinde büyülü bir şeyler saklıydı. Ormanda dört yakın arkadaş yaşardı. Kedi Mimi, köpek Max, tavşan Tofi ve kızıl sincap Lila. Bir gün ormanın derinliklerinden gelen bir üzüntü haberi yayıldı. Ormanın en yaşlı ve bilge ağacı Bilge Meşe hasta olmuştu. Bilge Meşe'nin iyileşmesi için dört arkadaşın bir araya gelip özel bir çiçek bulması gerekiyordu. Bu çiçek ormanın en uzak köşesinde Gizemli Çiçekler Vadisi'nde bulunuyordu. Arkadaşlar Bilge Meşe'yi iyileştirmek için hemen yola çıktılar. Mimi'nin keskin gözleri, Max'in hızlı koşma yeteneği, Tofi'nin sıçrayabilme yeteneği ve Lila'nın ağaca tırmanma becerisi bu macerada onlara büyük yardım sağladı. İlk olarak ormanın derin gölünü geçmeleri gerekiyordu. Mimi suya hiç girmediği için biraz korkmuştu ama Max ona cesaret verdi ve birlikte yüzerek karşıya geçtiler. Sonra büyük bir dağın eteklerine geldiler. Burada oldukça dik bir yokuş vardı. Tofi'nin güçlü arka bacakları sayesinde arkadaşlarını yokuşun üstüne taşıdı. Hep birlikte zirveye ulaştılar ve aşağıdaki vadiyi görebildiler. Vadide pek çok renkli çiçek vardı ama doğru olanı bulmak zordu. Lila, yüksek bir ağaca tırmanarak vadiyi gözlemlemeye karar verdi. Bir süre sonra Lila parlayan bir çiçek buldu ve diğer arkadaşlarına işaret etti. Çiçeği bulduktan sonra arkadaşlar büyük bir sevinçle ormana geri döndüler. Bilge Meşe'ye çiçeği verdiler ve çiçeğin özleriyle bir iksir hazırladılar. Bilge Meşe iksiri içtikten sonra yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Ormandaki tüm hayvanlar dört arkadaşın cesaretini ve arkadaşlığını kutladılar. Gizemli orman yeniden eski canlılığına kavuştu ve Bilge Meşe arkadaşlarına teşekkür ederek ormanda huzur ve mutluluğun devam etmesini sağladı. Ve o günden sonra Mimi, Max, Tofi ve Lila her yıl Bilge Meşe'yi ziyaret edip ona olan sevgilerini gösterdiler. Orman her zaman huzur içinde yaşandı ve dört arkadaşın dostluğu en büyük hazine oldu.